Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir 3 boyutlu modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenli alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Hemen yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Çiçeğimizin dalını yapacağız. İki tane küçük pırpırla başlayalım. Hemen ilk yaptığım pırpırın içine geri ipimi alıyorum. Şöyle bir tane zürafa yapıp şuradan artırma yapıyorum. Tekrardan geri alıyorum. İki sayımızı koruyacağız arkadaşlar. Bir tane zürafa, aynı yerden artırma yapıyoruz. Şuradan artırma yapıyorum. Hemen sayısına bir bakayım. Bir tane daha yapalım. Dip kısmını sayarsak 1, 2, 3, 4, 5 tane olmuş arkadaşlar. Şöyle. Bunu geri ipimi alıyorum. Buraya yuva oluşturacağız. Yuvamızın içine 6 tane kiprik yapalım. 6 tane kipriğimi hazırladım. Şimdi bunu yan tarafına batarak aşağı ineceğim.
Şimdi yandaki zürafama geçiş yaptım. Şimdi bu dalın bir küçüğünü yapacağım arkadaşlar. Yine iki tane kipriğimize başlayarak şimdi burada bir sayı eksik yapacağız. Küçük olacak. Evet, buranınki bu kadar yeterli. Yani 1 2 sıra çıkmış oluyorum. Şundan 3. Yine aynı şekilde yuva yapıyorum. Buradaki kiprik sayımızı 5 yapacağım arkadaşlar. Çiçeğimiz bir küçük olacak. Dalımızın tamamı bu şekilde olacak. Bunu da hepsini tamamlayayım. Tekrardan geleyim. Şimdi yaprağımızın damar kısmını yapalım arkadaşlar. Şu 3 kiprikle başladığım yere batacağım. Ortadaki kipriğimin içine. Şöyle ipimizi buradan yukarı doğru alacağım. Şu ipimizi alttan tutalım. Şöyle tutalım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zürafalı olan yere batıyorum. Bu ipimizi tekrardan aynı yere şöyle tutarak geri alıyorum. Tekrardan bir üstteki zürafama batıyorum. Şöyle tutalım. Tekrardan aynı yerden ipimizi çıkarıyorum.
Bu şekilde damarımı hazırladım. Şimdi bunu bu tarafa çeviriyorum. Şu ipimi yukarı doğru alıyorum. Bu şekilde buraya şöyle sıkı bir şekilde düğüm atıyorum. Çift düğümle ipim ikiye katlanmış, hemen bir tanesini çekelim. Şuranın ayarını yapıp sonra iyice sıkalım arkadaşlar. Şöyle bakayım. Şu ipimi de şöyle şu tarafa doğru eğilimini düğümünü attım. Evet. Bu şekilde damarımı da hazırladım arkadaşlar. Şu ipim şu tarafa üzerine gelmiş. Ona yaparken siz daha dikkat edersiniz. Hemen ara yolumu da göstereyim arkadaşlar. 3 tane arada yine zürafa boşluğu bıraktım şurada. Bir tane zürafamı hazırladım. İçine geri aldım ipimi. Buraya kiprik yapacağız. Şu boyutta böyle kipriğimi hazırladım. Yan taraftaki zürafama batıyorum. Hemen tekrardan zürafa yapıyorum. Tekrardan içine alıyorum. Ara yolum da böyle olacak. Şimdi çiçeğimin yapımına geçelim arkadaşlar. Hemen bu kipriğimin içine ipimi sabitliyorum. Kipriklerimin üzerinden zürafa ile geçeceğim. Zürafalarımız çok küçük olması şu ayar iyi. Şimdi ilk yaptığım zürafamın içine ipimi şöyle alıyorum. İpimi alırken şöyle birazcık bol yapalım arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi bir tane kipriğimi yapıyorum. Üzerine alıyorum ipimi. Dip kısmına tekrardan iniyorum. Tekrardan bir sıra daha yapıyorum. 2 sıra oldu. Aynı bu şekilde 4 sıra yapacağız. Hemen yandakine geçiş yapıyorum. Aynı sayıda bu bütün zürafalarımın başa kadar dolduruyorum arkadaşlar bu şekilde. Çiçeğimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Başa kadar geldim. Şimdi bu ipimi kesmeyeceğim, dursun. Çiçeğimizi 3 boyutluya çevireceğim. Şimdi şurada bir işlemimiz daha var. Tohum yapacağız. Şöyle yatırdım. Şurada ortada bir tane kiprim kalıyordu. Oraya hemen aynı renk yeşilimle 5 tane kiprik yapacağız. Kipriklerimi tamamladım. Hemen üzerindeki tohumlarımı da hazırladım arkadaşlar. Bir tanesini hep birlikte yapalım. İkişer tane küçük sık iğne attım. Bu siyah rengimle şekilde. Dilerseniz tohumların üzerini çakmakla şöyle hafif alabilirsiniz. Evet, tohumum da hazır. Şimdi tekrardan kırmızı ipimi alıyorum. Çiçeğimizi 3 boyutluya çevireceğiz. Bakın şu şekilde bitirmiştik. Şöyle. Şimdi bunu şöyle orta kısmına yatırıyorum. Tam karşılıklı denk gelecek arkadaşlar. Şöyle burayı tutturacağız.
Bakın tek düğümle bir çiçek haline dönüştü arkadaşlar. Şöyle ipimi yukarı doğru çekip keseceğiz. Tekrardan şöyle inelim. Tohumlarımız biraz daha üzerinde dursun istiyorsanız kipriklerinizin boyunu birazcık uzun yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu sizler ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde çiçeğim. Şöyle tohumlarını ayarlayabiliriz arkadaşlar. Yukarı doğru çekebiliriz. Ütüsünü soracak olursanız bu şeyi çiçeğimi 3 boyutluya çevirmeden ütüsünü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu şekilde de düzgün yaparsanız ütü istemez. Şimdi bu çiçeğimin yapımı da aynı böyle arkadaşlar. Sadece 4 yaprak olacak burası. Bir küçük olacak. Modelimin tamamı bu şekilde. Bakın şu da bitmiş hali. Böyle küçük olacak yandaki de. Ben şimdi bunun küçük çiçeğini de yapayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı gösterişli herkesin yapabileceği tarzda bir 3 boyutlu modelim oldu arkadaşlar. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener siparişlerinizi alırsınız bu güzel gösterişli modelimle. Şöyle aralarına ben yeşil rengimle ufak ufak pıtırcıklar koydum. Sizler dilerseniz yapmayabilirsiniz. Ben sizlere fikir amaçlı yaptım. Şimdi fiyat kısmına geçecek olursam, yazmanıza koyacağınız çiçek sayısına göre arkadaşlar en az 1000 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.